Selamlar herkese. Bugün menüde nohutlu pilav ve soğanlı tavuk yemeğimiz var. Hemen yapımına geçelim. Tereyağında soğanlarımı güzelce kavurdum. Sotelendikten sonra üzerine bir yemek kaşığı salçasını ekledim. Salçayı da hafiften kavurduktan sonra suyunu ilave ettim. Ardından baharatlarını da koydum. Hafif suyunu çekinceye kadar, e, pişirmeye bıraktım. Gördüğünüz gibi birazcık suyunu çekti. Bu, bu kıvamda oldular. Ardından baharatlamış olduğum tavuklarımı da tereyağda güzelce soteledim. Tavuklar sotelendikten sonra üzerine yapmış olduğum soğanlarımı ekledim. Kremasını ve suyunu da ekledikten sonra kapağını kapattım. Orta ateşte bir beş on dakika, e, pişmeye bıraktım. E, pilavımı da yaptım bu arada. Tereyağına pirinci, vegetayı, nohutu ekledim. Suyunu da verdikten sonra kapağını kapattım ve pişmeye bıraktım. Bu arada tavuklarım da gördüğünüz gibi oldular. Maydanozunu da ekledim. Pilavım da pişmiş gördüğünüz gibi nefis bir menü oldu. Gerçekten çok lezzetli. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin.